Bundan dolayı güvenirlik geçerlilik için ön koşuldur ama yeterli değildir. Ve lütfen unutmayın, geçerliliği arttırırken biz güvenirliği de arttırıyor muyuz? Çünkü geçerli olduğu zaman ne olacak? Güvenilir olacak. Biz günlük hayatta yapmış olduğumuz şeyler yani geçerlik, güvenirlik. Düşünsenize birisi size teklif etti. Bakıyorsun hatası yok, yalanı yok, dolanı yok. Ama senin istediğin değil. Biz normalde ölçme dersini görmeden önce ne diyorduk? Sen daha iyilerine layıksın. Çok iyi insansın, arkadaş kalalım evet ama işte benim istediğim değilsin. Fakat burada ne diyeceğiz bu dersi gördükten sonra? Kusura bakma, güvenilirsin ama benim için geçerli değilsin. Çünkü geçerli olma senin istediğin olması arkadaşlar. Diğer taraftan şöyle düşünün. Sizin istediğiniz kişi yani geçerli olması aynı zamanda güvenilir mi? Çünkü bizim istediğimiz kişi yani aynı zamanda yalanı dolanı şusu busu olmayan kişidir. Fakat her güvenilir olan kişi de bizim istediğimiz kişi değil. Şöyle düşünün, bir sürü takdir ettiğimiz kişi var. Değil mi? Ama evlenmek için bir kişiyi tercih ediyoruz. Bir tane Suriyeli buluyoruz mesela, tercih ediyoruz. Orada işin içine geçerlilik giriyor. Şöyle bir şey de olabilir. Mesela Oğuzhan, özür dilerim, senin üzerinden örnek vereyim. Oğuzhan birisiyle tanıştı. Kız baktı ki Oğuzhan işte yalan şu bu var. Geç saatlerde geliyor, şu oluyor, bu oluyor. İstediği de birisi de değil. Ama Oğuzhan diyor ki bak diyor, benle evlenirsen diyor annenin yanında oturmamıza müsaade ederim. Yani bunu kabul ederim. İstediğin saatlerde çık, dolaş, gez, gece gel, hiçbir şey demem. Altına araba, üstüne ev, ister gez, ister tut. Kız o zaman Oğuzhan'a diyor ki geçerli değilsin, güvenilir değilsin ama kullanışlığını seviyorum. İşte burada da işin içine kullanışlık giriyor. Tamam. Üçüncü durum kullanışlık. Bu da var arkadaşlar. Yani biz her zaman tercihlerimizi geçerlilik ve güvenilirlik üzerinden yapmıyoruz. Bir de kullanışlık üzerinden yapıyoruz. Kullanışlık ama en son karşımıza çıkan durum arkadaşlar. Kullanışlık. Ölçme aracının kullanışlı olması. Nasıl olacak? Ölçme aracının hazırlanırken, uygulanırken, çoğaltılırken, puanlanırken zaman, emek, para bakımından ekonomik olması. Ölçme aracının hazırlanırken, çoğaltılırken, uygulanırken, puanlanırken zaman, emek, para bakımından maliyetinin düşük olması, ekonomik olması kullanışlı.
Bugün değerli arkadaşlar çoktan seçmeli sınavların kalkıp 700 bin kişiye 2 saatte 3 saatte uygulanması, sonra da makinalarda okunup 10-15 güne duyurulması kullanışlıkla alakalı bir şeydir. Yine yazılı yoklamaların kalkıp tak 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 hazırlanması kullanışlığın iyi olduğunu gösterir. Ancak yazılı yoklamaları puanlarken zahmet çekmemizde kullanışlığın düşük olduğunu gösterir. Yani bize ölçme aracının hangi bakımdan kullanışlı olup olmadığını sorulduğuna dikkat edelim. Bugün mesela şöyle düşünün, mülakatlar aslında öğretmenlik yeterliği ile ilgili mülakatlar daha geçerli bilgiler verir. Ama kullanışlı değil. Ya da siz öğrencilerinize 30 sayfalık oldukça geçerli bir test hazırladınız. Yani 30 sayfanın yazılması, hazırlanması, çoğaltılması, uygulanması, puanlanması ciddi anlamda külfetli. Böyle olunca kullanışlı olmuyor. Yine bugün çoktan seçmeli testleri en nihayetinde ya da baktığınızda işin kolayına kaçmak için yanınızdaki bir adamı da puanlatabilirsiniz. Yorumlaması da kolaydır ama psikolojik testler mesela yorumlarken sizden ciddi anlamda donanım ister. O zaman sınavı hazırlarken, uygularken, puanlarken, yorumlarken benden istediği nitelik arttıkça kullanışlığı düşer. Kullanışlık demesi demek kolay demek, ekonomik olması demek arkadaşlar. Bundan dolayı biz sınavlarımızda güvenirlik, geçerlilik, kullanışlığı ararız. Üçü bir arada olursa çok güzel. Ama ilk çıkış noktasında kullanışlığı düşünerek tercih yaparsak geçerliliği sekteye uğratmış oluruz. Geçerlilik, güvenirlik ve kullanışlık sıralamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar haftaya lütfen bu konuyla